Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte satranç oynayacağız. Satrancın kurallarını ve nasıl oynanacağını göstereceğim size. Bugün farklı bir yerdeyiz. Mutfaktayız. Şimdi burada siyah rakiplerimiz ve beyaz rakiplerimiz. Oyunumuz beyaz rakiplerden başlıyor. Kuralları öyle. Benim böyle bir satrancım vardı. Bakın şu şekilde. Kamerayı işte bu şekilde bir satrancım var. Bunun içinden siyah taşlar ve beyaz taşlar, bir de örtü çıkıyor arkadaşlar. Yani örtüsü. Bunun için burada da yardımcı oluyor. Ben buradan bakacağım çünkü bazen unutabiliyorum. Bu şah. Bu şah. Şah her yere istediği gibi gidebiliyor ama bir adım, iki adım gidebiliyor arkadaşlar. Aman bir adım gidebiliyor. Arkadaşlar o serbestmiş. Evet, serbest gidebiliyor. Şah alan oyunu kazanıyor arkadaşlar. İkincisi vezir. Vezirimiz de şu şekilde. Vezir de her yere gidiyor ama bir adım gidebiliyor. Sonra at var. At T gidiyor. Üste, alta, yana, yana, iki yana, bir üstte bir altı gidebiliyor at. Fil çapraz gidiyor. Yani şu şekilde bir çapraz. Çarpı gidiyor. Karede kale kale. Kale düz ve yan gidebiliyor. Piyon. Piyon öne, yana, yana, iki yana da bir de öne, arkaya gidemiyor. Piyonlar şunlar, küçük piyonlar. Biz buna daha çok asker diyoruz. Asker piyonlar. Arkadaşlar bu arada izliyorsanız çikolata askerler ve süt askerler var. Siz onu izliyorsanız o da satrançla ilgili şeyleri size anlatıyor. Şimdi lafı çok uzattım. Şimdi videoya geçelim. Rakiplerimiz şu anlık beyazlardan başlıyor. Çünkü kurallarımız öyle. Burada öyle yazıyordu. Okul için Uygundur. Okul için müfredata uygundur. Bunu anlatıyor burada. Şimdi hemen başlayalım. İstediğiniz şeyden başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bu buradan atlayamaz. Yani fil buradan atlayamaz. Ama at atlayabilir. Şimdi hemen başlıyoruz. İstediğimiz gibi başlıyoruz. Ben attım. Piyon ya bir adım ya da iki adım atıyor. Ben de attım diyorlar. Atıyorsunuz. Eğer yan yana gelirse, bu arada çok önemli bir şey anlattım. Söylemedim arkadaşlar size. Piyonlar ya da başka bir taşlar sadece çapraz yiyebiliyorlar. O yüzden biraz da dikkatli olmak, akıl vermek için bu oyunlar. Evet. Evet, şeyi de oynadık. Ben oynadım. Bakın arkadaşlar, burada bir sorun var. Ne sorunu? Bu buraya gelirse eğer bunu, yani bu taş bu taşı yer. O yüzden şimdi bizde olduğu için, siyahlarda olduğu için, işte çikolatalarda olduğu için sıra ben beyazı alıyorum. Burada iki taşım var. Ben bir taş kazandım. Onlar daha sıfır taş kazandı. Bakın arkadaşlar. Tripod yok. Çok zor oluyor çekmek. Bu şekilde. Umarım gözüküyordur. Evet, gözüküyor. Keşke böyle çekebilsek. Arkadaşlar acaba yakına alabilir miyim şöyle? Ama çok şey olur ya. Ben de böyle alırım. Ondan mı acaba şu destek ile olamaz değil mi? Şöyle görünmesi lazım aslında. Ama bayağı bir zor. Böyle yaklaştım. Arkadaşlar görüyorsunuzdur umarım. Heh, görünüyor. Şöyle biraz yaklaştıralım. Bu arada arkadaşlar bir taşımız oldu. Siyahlar 1-0 önde. Şimdi sıra beyaz, yani sütlerde. Bir oturamadım ya. Çok mu yan oldum acaba? Biraz bu tarafa geleyim. Allah'ım çok...
Arkadaşlar ya. Arkadaşım sen durar mısın acaba? Durdum. Gene mi ya? Evet arkadaşlar. Sonunda düzgün bir şekilde ayarlayabildim. Şimdi sıra süt askerlerde. Süt askerler oynadılar. İkisinin de şu an karesi boş. Şimdi siyahlı askerlerde sıra. Şimdi ve süt askerler bir hata daha yaptı arkadaşlar. Çünkü ben buradaydım. Süt asker buradaydı. Şimdi o buraya geldi. Fikrini değiştiremiyor. Ben siyahları tutuyorum. Siyah hamle bizim siyah çikolata askerler için buradan bir şans yakaladık. İşte 2-0 durum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi sıra süt askerlerde. Ya biz alamadık ya. Alamadık. <laughs> Piyon oynuyor. Şimdi geldik süt askerlere. <laughs> Gene bir hamle daha yaptılar ve biz kazanıyoruz arkadaşlar. Oh yeah. Ben bir hamle daha gördüm ama onlar görmedi. Süt askerler de oynadı. Şimdi bizim sıramız. 4-0 durum. Ben bir şey daha gördüm. Şimdi süt askerler oynuyor. Ben de bunu hemen buradan yiyeyim. Ve şahma oyun bitti. <laughs> Evet arkadaşlar, çikolata askerler kazandı. Çünkü ben burada duruyordum. Aman burada dur. Şuna bir çekilsin. Ben burada duruyordum. Vezir de burada duruyordu. Eğer İşte şey görseydi, süt askerler görseydi beni buradan yiyebilirlerdi. Ama onlar görmeyip şuradan bir hamle yaptılar buraya. Ve ben de bu şekilde süt askerlerini taşına dokunmadan kendi taşımla vezirimi yedim. Çünkü çapraz, bakın şu şekilde çapraz. Bu şekilde koydum ve şah mah oyun bitti.
Neredesin Elif?
Çünkü burada benim şu anlık 5 taşta yendim.
Merhaba arkadaşlar.
Baba 5 taşta yendi.
Tebrikler.
5 hamlede yendim. <laughs> Evet arkadaşlar. Bunların vezir şahı aldığımız için şah mah oyun bitti diye <laughs> bir reklam vardı böyle. Şahımızı aldık ve oyunu kazandık.
Funda telefonu çalıyor.
Evet arkadaşlar, daha satranç videoları istiyorsanız bize abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Sibel arıyor. Ha?
Beğen tuşuna basıp abone ol yerinin yanındaki zil tuşuna basıp bizim canlı videolarımızdan bizden önce haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bizim videomuz bu kadardı. Daha da istiyorsanız yorumlara yazın. Nasıl bir video çekelim. Onu da Satranç TV açacağım o yüzden. Evet. Bye bye.